Merhaba sevgili takipçilerim, ben Sibel Tahtakıran, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu, önümüzdeki dönemi aslında derinden etkileyecek astrolojik bir olayı konuşacağız hep beraber. Direct harekete geçen Satürn'ün Balık burcundaki yolculuğu, yani ileri harekete başlayan Satürn'ün 2026 Şubat'ına kadar olan yolculuğu ve üzerimizdeki etkileri. Satürn biliyorsunuz sınırları ve disiplini temsil eder. Peki bu dönemde hangi burçlar nasıl etkiler alacak? Hayatımızda ne gibi değişimlere hazırlıklı olmalıyız? İşte tüm bu soruların yanıtlarını bu videoda detaylıca ele alacağız ve hazırsanız çayınızı kahvenizi alın ve kendinize bir yer bulun. Şimdi gökyüzünün rehberliğinde bu güçlü Satürn etkisini hep beraber keşfedelim. Şimdi Satürn 2024 Haziran ayından bu yana retro hareketini sürdürüyordu. 15 Kasım'da artık ileri hareketine başlayarak yaşamlarımızda bir dönüm noktası yaratarak bu dönem boyunca tekrardan bize gözden geçirmemiz gerekenleri önümüze koyarak revize etmek ve yeniden düzenlemek zorunda özellikle kaldığımız konular artık ileriye doğru bir hamle yapmaya hazır diyebilirim. Satürn'ün bu hareketi yavaş ama sağlam ödüllerle birlikte hayatımızı ileriye taşıyacak. Bu ileri hareket 2025 yılı Temmuz ayına kadar da sürecek. Satürn 13 Temmuz 2025'ten itibaren yeniden retroya geçecek. 2025 Kasım'a kadar da bu retro devam edecek. Balık burcunda Satürn her 30 yılda bir kez bir burçtan geçer. Ortalama bir ömür boyunca bu döngüyle sadece 2 ya da 3 kez karşılaşabiliriz. Satürn döngüleri hayatın yetişkinliğine böyle adım atma alanlarını işaret eder. İlk Satürn dönüşü genellikle 29 ile 31 yaşları arasındadır. İkinci Satürn dönüşü 59-61 yaşları arasında gerçekleşir ve üçüncü dönüş 90'lı yaşlara tekabül eder. Şimdi bu döngüler bilgelik kazanmakla bağlantılıdır. Hayatımızı sağlam bir temele böyle temel kazandırmak, zorlukların özellikle üstesinden gelmek ve bu zorluklardan ödüller elde etmek üzerine kuruludur. Satürn su elementinin de şu anda yer alıyor. Bu da denizler, okyanuslar, sınır çizgileri ve suyla ilgili tüm temaları bu dönemde dünya genelinde zorlukları bize yaşatabilir. Ancak bu dünya olaylarının ötesinde kişisel hayatlarımızda Balık burcundaki Satürn'ün bu ileri hareketi yeni başlangıçlar yapmamız tabii ki mümkün olacak. Satürn'ün bu ileri hareketiyle o dönemde böyle başlattığımız girişimler artık sağlam bir temele oturarak meyve vermeye başlayacak arkadaşlar. Yükselen burcunuzu ve burç haritanızı tam olarak anlamak için balık burcunun hangi evde yer aldığını belirlemeniz çok önemli. Bu kişisel haritanızda hangi yaşam alanlarının etkilendiğini de zaten gösterir. Özellikle bu dönemde doğum haritanızı Whole Shine House sistemiyle analiz etmenizi öneririm. Yükselen burcunuzu eğer bilmiyorsanız sadece güneş burcunuz veya ay burcunuzda dinleyerek bu etkilerden nasıl fayda sağlayabilirsiniz öğrenebilirsiniz. Satürn'ün bu ileri hareketiyle birlikte hayatınızda kalıcı ve sağlam adımlar atmaya, geçmişte ektiğiniz tohumların meyvelerini aslında toplamaya hazır olun. Sevgili oğlaklar, 2023 ve 2026 yılları arasında Satürn 3. evinizde ilerlemeye devam ediyor olacak. Bu transit daha önce en son 1993 ve 1996 yıllarında da yaşanmıştı. Şu an ise hatırlayanlarınız varsa bu enerjinin etkilerini yeniden hissediyor olabilirsiniz. Üçüncü ev yeteneklere dayalı öğrenme, kısa seyahatler ve yakın akrabalarla ilişkilerin tamamını kapsar. Bu dönemde böyle kuzenler, kardeşler, teyzeler, amcalar, belki de yeğenlerle ilgili bazı kısıtlamalar ya da zorlayıcı durumlar gündeme gelebilir sevgili oğlaklar. Ayrıca yine komşularınızla ilgili zorluklar ya da komşularınızla yaşadığınız problemlerle de karşılaşabilirsiniz. Satürn sosyal çevrenizde olan ilişkilerinizi biraz sınırlandırabilir ve kendinizi eğer izole hissediyorsanız büyük bir şehirde dahi yalnızlık hissi yaşamanız çok olası olacaktır. Ancak bu dönemi içsel bir disiplin geliştirmek ve yaratıcılığınızı özellikle yeniden şekillendirmek için bir fırsat olarak görebilirsiniz tabii ki. Eğer bir yazarsanız ya da yaratıcı projeler üzerinde çalışıyorsanız bu süreç size disiplin ve yapı getirecek ve Satürn etkisiyle uzun süredir belki tamamlanmakta zorlandığınız projelerde hız kazanacaktır. Yazı projelerinizde kalıcı bir düzen getirebilirsiniz. Aynı zamanda böyle sosyal medya ve web sitenizi yeniden yapılandırmak, böyle daha sağlam burada bir temel oluşturmak için de çok uygun bir dönemde olduğunuzu söyleyebilirim. Satürn 29 Haziran'dan beri aslında geri hareket ediyordu ancak artık ileri hareketine geçiyor. Şimdi bu durum sizlere gerçekten daha derin bir bilgelik, daha derin bir içsel dönüşüm sunacak. Artık bu dönemde verdiğiniz emeklerin ödüllerini toplamaya aslında hazır hale geleceksiniz. Satürn bu süreçte Venüs ve Plüto ile de çok önemli açılar yapacak. Plüto burcunuzdan geçişini böyle sürdürürken 19 Kasım'da burcunuzdan ayrılarak bu dönemi yaratıcı projelerinizde odaklanmak ve içsel bir kıvılcımı yeniden canlandırmak için kullanabileceğinizi aslında gösteriyor. Venüs 3. evinizdeki yerleşimiyle yazı projeleri veya günlük yaşantınızda yeni bir zevk hayatınıza katabilir aynı zamanda. Belki de böyle yaşam alanınızda yeni bir değişiklik yapma isteği de sizde uyandırabilir. Yaşam tarzınızda böyle daha keyifli dokunuşlar yapabilirsiniz. Bu değişiklikleri böyle önümüzdeki yıl aslında boyunca da gerçekleştirme fırsatınız olacak zaten sevgili oğlaklar. 2025 24 Mayıs'tan 13 Temmuz'a kadar olan Satürn döngüsü 4. evinize kısa süreliğine girecek. Şimdi 4. ev böyle ev, mülkler ve yaşadığınız aslında alanlarla ilgilidir. Bu dönemde ev değişikliği ya da belki mahalle değişimi gündeme hayatınıza gelebilir. Belki de şu anda yaşadığınız alanı yenilemek, taşınmak ya da mevcut mülklerinizde düzenlemeler aslında yapmak için harekete geçebilirsiniz. Jüpiter Balık burcunun yöneticisi olarak iş ve sağlık hatta ve komşularla ilgili konularda size bazı şanslar getirebilir. İş hayatınızda size yeni fırsatlar, seyahat imkanları ya da kardeşlerinizle olumlu gelişmeler hayatınıza yaşatabilir ve Merkür'ün de etkisiyle böyle uzak mesafeler, yabancı kültürler ve yeni maceralar hayatınızda gündeme gelecek gibi duruyor. Önümüzdeki 6 ay boyunca iş fırsatlarıyla bağlantılı seyahatler yapabilirsiniz sevgili oğlaklar. Geçen yıl Satürn 4. evinize tam anlamıyla giriş yapacak zaten ve burada Jüpiter'le beraber olacak ve bu hem kiracı hem de ev sahibi olarak sağlam bir mülk edinmenizi belki de kolaylaştırabilir. Eğer hala hazırda bir işte çalışıyorsanız bu dönem patronunuzun desteğini alarak yeni bir departmana geçiş ya da işle ilgili başka bir bölgeye seyahat gibi fırsatlar sunabilir sizlere. Aynı zamanda memnun olmadığınız bir çalışma ortamını belki değiştirme fırsatı da sizler için doğabilir. Bu dönemi yaşam alanınızda ve iş hayatınızda köklü değişimler yapmak için de bir fırsat olarak değerlendirebilirsiniz tabii ki. Satürn'ün öğrettiği disiplin ve Jüpiter'in aslında sunduğu şansla birlikte uzun vadeli başarıların temelini aslında atabileceğiniz bir dönemde olduğunuzu unutmayın sevgili oğlaklar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.